Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, hayırlı günler diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi malum bu son videolarımızı gündemle alakalı değerlendiriyoruz. Ekonomik gelişmeler, yaşanan hadiseler, işte on büyükelçinin e, bizim iç işlerimize e, karışmak gibi böyle bir çete oluşturmuş vaziyette hareket etmeleri, organize hareket etmeleri, işte sınırımızda yaşanan hadiseler ve tezkerelerle ilgili malum e, konuşmalarımızı, fikirlerimizi beyan ediyoruz. E, tabii e, bunları beyan ederken de haliyle siyasal duruşumuzdan, siyasetçilerimizden, siyasi partilerimizden, demokrasimizin vazgeçilmez unsurları, temel değeri, siyasi partiler. Siyasi partiler olmadan demokrasi <laughs> olmuyor maalesef. Onun için değerli kardeşlerim, şimdi etrafımızdaki devletleri irdelememiz lazım, izlememiz lazım. Avrupa Birliği'ne bakmamız lazım. İşte nasıl refah içerisinde yaşıyorlar, milli gelirleri ne kadar hani yüksek, onlardan hep bahsediyoruz, konuşuyoruz ekonomik ferahlıktan. Değerli kardeşlerim, işte bakın birlik, beraberlik. Ya ben soruyorum şimdi, Malta mı bizden gelişmiş? Daha sanayi devleti, gelişmiş devlet. Avrupa Birliği, Rum kesimi mi gelişmiş devlet? Bulgaristan mı? Romanya mı daha gelişmiş devlet? Yani şöyle inceleyin bir lütfen. Bu buralara hani şöyle bir bakın. Yani Portekiz bizden çok daha gelişmiş bir devlet. Hani Lüksemburg'undan tutun, yani Belçika'sından başlayın. Hangisini diyorsanız ya değerli kardeşlerim. Birçoğu. Yani şimdi Almanya'yı, hani Fransa'nın teknolojik Almanya, İtalya'nın, e, İngiltere'nin doğru e, belli gelişmişlikleri için falan şeyleri var ama ya biz bunlardan geri değiliz. İşte bu kardeşiniz, bu fakir hani çağrıda bulunuyor ya hep, birlik diyor, beraberlik diyor, bütünleşme diyor, kardeşlik diyor. Kardeşlik vurgusunu boşa vurgulamıyoruz. Kardeş olmaktan bahsediyorum. Kardeş, hani sağlam, derinden kardeş olmak. Bak işte onlar bir oldular. Devletleri birleştirdiler kıymetli kardeşlerim. Devletleri yıllar öncesinden birleştirdiler ve ortak bir birlik oluşturdular. Para birimine geçtiler. Amerika'nın ne yaptığını gördüler. Anlıyor musunuz? Amerika'ya karşı duramayacaklarının farkındalar. Avrupa Birliği'ni oluşturarak duramaz mıyız diye yanımıza işte hem e, silah sanayinde güçlü olan, nükleer gücü olan falan, işte sanayide güçlü olan devletleri alarak bir birlik beraberlik sağlayarak hem de toprak nüfusumuzu hani genişleterek böyle bir oluşum yapalım dediler ve yaptılar, başardılar. Ne oldu?
Onlar da karşılıksız para basmaya başladılar. Farkında mısınız? O refah odur. O balon gibidir. Hani şu an farkında mısınız? Piyasalarda bu konut fiyatları balon gibi, şey gibi, böyle balon gibi şişirttiler. Ya içimizden tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Kötü şey yani insan ister mi? Şu kapandığımızda farkındasınız değil mi değerli kardeşlerim? Evler kiraya verilemedi. Kaldı öyle. Yani satışlar durdu, birçok şeyler falan. Ama bizde bir açgözlülük, bir doyumsuzluk var. Farkındasınız değil mi? Ya şu virüs döneminden geçiyoruz. Üzerimize oynanan çok büyük oyunlar var. Dışarıda işte yöneticilerin büyük paralarından hani bahsediliyor. Onlar o paraları getirmediği insanlar da harekete geçmiyor. Böyle bir hani büyük söylemler de var değerli kardeşlerim. E şimdi o birlikteliğin işte ne kadar önemli olduğunu vurguluyoruz. Karşılıksız basılan paraların bizim üzerimizde nasıl bir şantaj ve tehdit unsuru olduğunu bütün şeylerimizde birçok şeyde bahsediyorum değerli kardeşlerim. Bunu lütfen iyi anlayın. İyi idrakine varın. İşte o birlik ve beraberliğin getirdiği karşılıksız paralar bakın şu an e, böyle bulunmaz nimet gibi saldırılıyor. Bu Amerika'nın karşılıksız bastığı paralar nimet gibi dünyada koşturuluyor ve dünya piyasaları buna göre şekilleniyor. Ya değerli kardeşlerim, yirmi iki buçuk trilyona yakın borcu var. yirmi iki buçuk trilyon, yirmi iki trilyon üç yüz altmış dört milyar dolar borcu var. Ve gayri safi milli hasılası da inanın yirmi nokta küsür trilyon karşılamıyor yıllık şey. Yüzde yüz on iki civarında, yani daha borçlu bir devlet. İnanılmaz borçlu bir devlet. Ekonomisi doları basmasa çökmüş vaziyette. Ama dünyayı işte her yönüyle tehdit ediyor. İşte kasta yapımı diyor düşmanlarına karşı onu kullanıyor. Birleşmiş Milletleri kullanıyor. NATO'yu kullanıyor işine geldi mi. Başka bir finans sektöründe finansal kendi ağını oluşturmuş onu kullanıyor. Kullanmadığı bir şey yok değerli kardeşlerim. O da öyle bir Amerika Birleşik Devletleri. Bakın Birleşik Devletleri onu hani meydana getirmiş. Avrupa Birliği, Birleşik Devletler bakın. Kıymetli kardeşlerim, birlik olmaktan başka çaremiz yok. Yani burada şunu söylüyorum. İnsanlar demokraside işte demin partilerden bahsettik. Vazgeçilmez en temel değeri. Ama partilere bakıyorsun. Ha bu memlekette eğer milliyetçiysen ha M H P'ye oy vermek zorundasın.
E muhafazakar, dinci, dindarsan AK Parti'ye oy vermek zorundasın. E solcuysan, sosyal demokrat, Atatürk isen C H P'ye oy vermek zorundasın. <laughs> Eğer Kürtsen, bakın önemli bir şey söylüyorum kıymetli kardeşlerim. Bizim Kürt kardeşlerimizin sırtına binmişler, affedersin. Kürtsen o P K K'nın partisine oy vermek zorundasın. H D P'ye. Yani onlar Kürtlerin hakkını savunuyormuş. Kardeşlerimizin hakkını onlar savunuyormuş. Yani onlardan başka savunan yok. Yani onlar neyi savunduğu belli bu ülkede. Kimleri savunduğu, kimlerin menfaatlerini savunduğu, hangi bizim baş düşmanlarımıza hizmet ettiği, onların hani uşaklıklarını yaptığını bizler ve herkes iyi biliyor. Bizim Kürt kardeşlerimiz de onu çok çok iyi bilincinde. Şimdi değerli kardeşlerim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinden ayrıldı, bir parti kuruldu. Büyük Birlik Partisi. Muhsin Yazıcıoğlu rahmetli nurda yatsın, bunun bedelini ödemiş milliyetçi duruşuyla beraber, milli duruşuyla. Bu mu milliyetsiz? İyi Parti'den, İyi Parti'yi kuran o kurucu şeylerinde oluşan birçok, tabii İyi Parti'de hep M H P'den oluşmuyor yani bilginiz olsun, Milliyetçi Hareket Partisi'nden. O katılımcı bir demokratik e, yapı içerisinde o sağıyla soluyla e, yani bütün vatansever, e, ben vatanım için milletimin derdiyle yorulurum. Bu işin için hani bu dava için hani siyaset olarak yani burada destek olurum. Bunun içinde bir nefer olurum anlayışıyla hareket eden bir siyasal duruş sergilemek isteyen arkadaşlarımızın oluşturmuş olduğu bir e, siyasi hareket. Yani Özal zamanında hani işte dört eğilim dedi yani sosyal demokratiyle, demokratiyle, milliyetçisiyle, muhafazakarıyla hani hep beraber hani şöyle elini kaldırdı birlik. Aslında güzel bir duruştu kıymetli kardeşlerim. Yani rahmetli o da nurda yatsın. Boyu da kısaydı malum, böyle kaldırırken böyle biraz şey yapardı. Onu da anmış olalım. Yani e şimdi bu işte birlik teliği kaybettiğimizde işte bunları yaşıyoruz. Bakın bu başkanlık sistemi dediğimiz sistem bize çok e, menfi şeyler getirdi değerli kardeşler. Samimiyetimle diyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız orada inanılmaz yetkilerle donatılmış. İnanılmaz yetkilerle donatıldığı için kimseyi önemsemiyor. Muhalefeti önemsemiyor. Şeyi önemsemiyor. İşte o zaman ne oluyor? Kargaşa çıkıyor. Dövüş başlıyor. Kavga başlıyor. Kavga edilmemesi gereken yerlerde dahi kavga edilir duruma gelindi. Ulusal meselelerde, dış politikada, milli menfaatlerde kavga edilmez, edilemez. Kimsenin buna hakkı yok. Ama şu an bu hale geldik.
İşte ondan dolayı bu rejim tartışılıyor. Rejimin hataları, eksikleri, bu anayasa işte söylediğimiz gibi süratle geldi. Bazı konularda söylüyoruz hani hızlı karar alma noktasında tamam ama bu bazı konular için geçerli, her konu için değil. İşte ondan dolayı Avrupalıları eleştiriyoruz ama Avrupalıların da bize o konuda güveni kalmıyor. Hukuk diyoruz işte, yatırımcılar da bundan dolayı güvenmiyor. Diyor ki ben bir liderin iki dudağı arasında yarın hani akşamdan yazdı bir parşömen kağıdına A dördü imzaladı, sabah verdi resmi gazeteye, yayınladı. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olarak ben tamam diyor, hani yerinde bittim diyor, hani girmem bu ülkeye demek istiyor. Yani işte onun için hukukun üstünlüğü, güvenilirlik, yani liyakat dediğimiz hani kadroların oluşarak hani insanlara bütün, ya biz bunu kendimiz için yapmamız lazım. Bırakın dış yatırımcı, bırakın şeyi. Ondan dolayı kimse değerli kardeşlerim, birileri belli oyları kimse cebinde görmesin. Allah'a şükür burada hani bizi tanıyanlar iyi tanır, iyi bilir. Biz milliyetçiliği ispat edilmiş bir ailenin çocuğuyuz. Allah'a şükürler olsun. Öyle bir atanın, babanın ve muhafazakarlığı, Allah'a şükür dindarlığı ispat edilmiş bir ailenin çocuğuyuz. Demokratlığı, adamlığı ve sosyal demokratlığı da adam gibi hani kendi ailesiyle bütünleştirerek içselleştirmiş bir yapıya sahip bir insanız. Öyle milliyetçiliği falan yerde değil, ülküsüne bağlı, ülküdaşına bağlı, Allah'a şükür öyle bir milliyetçiyiz. Vatanımız için savaşmış, bayrağımız için, devletimiz için savaş vermiş bir milliyetçiyiz. E ne? Yani biz parti milliyetçiliğine zaten karşıyız. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmıyoruz diye milliyetsiz miyiz? Başka <laughs> arkadaşlarımız milliyetsiz mi oldu? Veya yani AK Parti'ye şimdi oy vermezsek dindar olmamış mı olacağız? Yani sosyal devletten yana değiliz, demokrat değiliz, C H P'ye oy vermezsek bu yapıda mı olmuş olacağız? Böyle bir şey var mı? Biz hem insan haklarına, hem hukukun üstünlüğüne, hem demokrasiye dibine kadar inanmış, Allah'a şükür bunu hissederek yaşamayı kendisine ilke edinmiş bir insan olarak bunu söylüyorum. Bir siyasetçi olarak bunu söylüyorum Allah'ın izniyle. Onun için herkes, hepimiz durduğumuz yeri bileceğiz. Kimse birilerinin oyunu çantada keklik, cebimde demeyecek, cebinde görmeyecek. Onun için bu tehdit dillerini de boş verelim. Bu bütün partiler için de geçerli. Kimse kimseyi tehdit edemez. Kimse kimseyi tehdit etme hakkına sahip değildir. Asla asla. Özellikle Kürt kardeşlerimiz, bizim öz ve öz kardeşlerimiz, değerlimiz, bizimle beraber asli unsur olan kardeşlerimiz. Bir yere gittiğinizde sen Kürt müsün, Türk müsün mü diyor.
Ne diyor yani? Bir şey mi soruyorlar? Böyle bir şey mi var bu ülkede? Kim soruyor? Kimin bu ülkede kimlik sorunu var? Kim kendisini ifade edemiyor? Kim rahat konuşamıyor Kürtçeyi? Ana dilini nerede konuşmuyor? Değerli kardeşlerim. Onun için başka şeylerle uğraşmayalım. Bakın o Avrupa Birliği'ni, Amerika Birleşik Devletleri'ni boşa bu kardeşiniz örnek göstermiyor. İşte o güçlü olmak, hani beşinci sınıf bir devlet olmak değil sıradan. Amerika baş düşmanına hizmet etmek değil, onun hizmetkarlığına talip olmak değil. Gelecek nesillerinizin geleceğinin aydınlık yaşayabilmesinin, hür ve özgür bir şekilde yaşayabilmesinin mücadelesini vermeniz lazım. Hepimiz bunun vermesini la- vermemiz lazım. Bak görüyorsunuz Irak'ta. Görüyorsunuz Kuzey, yani Irak'taki yani özel Cumhuriyet'te görüyorsunuz. Değerli kardeşlerim, lütfen örnekler ortada. Kendimizi kandırmayalım. Biz birbirimize mecburuz. Birbirimizle biz büyürüz. Diyarbakır'ımızda, Hakkari'mizde, Van'ımızda, Şırnak'ımızda, Edirne'mizde, Tekirdağ'ımızda, İzmir'imizde, Muğla'mızda, Antalya'mızda, Allah'a şükür Adana'mızda, Mersin'imizde, Trabzon'umuzda, Samsun'umuzda, Artvin'imizde, Iğdır'ımızda biz güçlüyüz. Kıymetli kardeşlerim, bizi kimse bölemez, kimsenin de gücü yetmez Allah'ın izniyle. Bunu çok başarmak için mücadele ettiler. Başvurmadıkları yer kalmadı ama bizim insanlarımız Allah'a şükürler olsun aydın. Bakın bu mahalli idareler konusunda söylüyorum ya, işte iki bin on dokuzda nasıl oy kullandılar? Doktora tezi gibi oy kullandılar. Bakın bizim milletimiz böyle bir asil millettir. Onun için herkes yerini bilsin. Herkes durduğu noktayı iyi belirlesin. Güçlü durmamızın yolu hep beraber olmamızdan geçer. Hatta çevre ülkeleri de yanımıza alarak daha güçlü duracağımızı bilmemiz gerek. Avrupa Birliği'nin yaptığını farklı bir modelle bizim yapmamız lazım. Onlar bunu silah gücüyle yapıyorlar. Bazıları da ekonomik olarak bir takım sanayi gücü olarak yapmaya gayret gösteriyorlar. İşte bunu bizim başarmamız lazım. Türkiye Cumhuriyeti olarak, Türk millet olarak bunu başarmamız lazım. Böyle küçük kelime oyunlarıyla veya tarihten gelen bir takım böyle şeyler ortaya koyarak, tabii ki tarihimiz çok önemli. Tabii ki tarihten feyiz alacağız, ders çıkartacağız ama, ama lehimize ders çıkartacağız. Aleyhimize değil. Yarınlarımıza, çocuklarımızın yarınlarını düşünerek hareket edeceğiz. Torunlarımızın yarınlarını düşünerek onların daha refah, müreffeh bir yani ülkede yaşamalarının önünü açacak şekilde, çağdaş imkanları onlara sunacak şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Siyasetçilere düşen temel sorumluluk ve yükümlülük bu değerli kardeşlerim. Bundan kaçamazsınız. Siyasetçi bundan kaçamaz.
Yönetmeye talip olan insanlar bununla beraber mücadelesini vermesi gerek. Ondan dolayı biz Sayın Cumhurbaşkanımıza hep çağrıda bulunuyoruz. Niye? Birlikte olalım. Öteleştirme diyoruz. Kimseyi öteleştirme. Aman, aman sakın. Hele şu dönemler öteleştirilmesi gerekenler değil. Bırak sen kucak aç. İnsanı insan olduğu için sevmeye bak. Allah katında alnın secdeye gelen insansın. Onun için Ya Rabbi yani diyerek Rabbimizden de bazı şeyleri bekleyelim. Biz gerekeni yapalım ama tedbirimizi alalım, takdiri Rabbimize bırakalım. Ama Allah'ın yarattığı kulu sevelim. Ayrımcılık yapmayalım. Nifak sokmayalım. Bunu en başta devletimizin en tepesindeki insanların bunu yapması lazım. Bunu parti genel başkanlarının birbirine kucak açarak yapması lazım. Ondan dolayı değerli kardeşlerim, çağrımız hep bu birleştirici yöndedir. Biz birlik ve beraberlikten yanayız. İşte beraberliğimiz olursa güçlü bir Türkiye oluruz. Güçlü bir Türk dünyası arkamızda olur değerli kardeşlerim. Onun için Türk dünyası Allah'a şükürler olsun gerçekten bazılarının korkulu rüyası haline döner. Baş düşmanların, emperyal devletlerin korkulu rüyası olur. Ama biz kendimize çeki düzen vermezsek, kendimizi tanımazsak, kendimizi gerçeklerimizle yüzleşmezsek, inanın ağır bedeller öderiz. Buna da kimsenin hakkı yok. Ondan dolayı kıymetli kardeşlerim, birbirimize ihtiyacımız var. Kimse kendini birilerine hani öteleştirerek bir yerlere gelirim hesabını yapmasın. Kimse milletin oyunu çantada keklik görmesin. Bu millet aptal değil, her şeyi görüyor. Dediğim gibi önemsediği değerler var. Kritik değerler var. Milli değerleri var. Bu konuda bu millet ödün vermez. Bunu bilmenizi istiyorum. Onun için tüm e, siyasi çarpanlara çağrımızdır. Birbirinizle iyi olun. Bütünleşin. Hataları görürsünüz, görmezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Herkesin kendine göre bir yoğurt yeme anlayışı var bizdeki atasözlerini söylersek. Saygı duyarız. Fikirlere saygı duyarız. Tabii ki farklı fikirler olacak. Herkes sizle aynı düşünmek zorunda değil. Zaten düşünülürse de demokrasi olmaz. Farklı fikirler elbet olacak. Farklı düşünceler olacak. Farklı yöntemler olacak. Farklı uygulamalar olacak. Ama eşit uygulamalar olacak. Adalet herkese eşit yayılacak. Ahmet'i Mehmet'i koruyan adalet olmayacak. Belli zümreyi koruyan adalet olmayacak. Zenginin adaleti olmayacak sadece. Fakiri de koruyan, kollayan, Adalet olacak. Fakire adaletsizlik yaratmayacak. Fukaraya adaletsizlik yaratmayacak. Garibanın sırtına daha fazla yük yüklemeyecek. Onun için kıymetli kardeşlerim, herkes buradan bir şeyler çıkarsın istiyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hürmet ediyorum, saygılar sunuyorum. Rabbim cümlemizin yar ve yardımcısı olsun kıymetli kardeşlerim.